ishq ka rang safed.
Doğru ilaç işte bu.
Hiçbir fikrim yoktu.
Kapa çeneni. İlacı ben alacaktım. Karışmana ne gerek vardı şimdi?
Hanımefendi, bana verdiğiniz reçete...
Acele edin lütfen. Beni şu an duyuyor musun bilmiyorum. Bugün sana bir şey olsaydı ben kederinden ölürdüm. Seni zaten bir kez kaybettim. Ama ikinci kez bana kızgın mısın? Peki. Benimle konuşma hiç sorun değil. İstersen beni cezalandır. Ama beni böyle korkutma. Aramızdaki her şeyin değişmesine sebep olan sana yaptığım yanlışı niye söylemiyorsun bana? Tamam. Yeter ki sen mutlu ol. Benimle konuşma. Benden nefret et. Ama bana Vida'nın benim kızım olmadığını söyleme.
Uyuyor numarası yaptığını biliyorum Dhaani. Böyle yapmaya devam edersen seni bir anda gıdıklamaya başlayacağım Dhaani. Pekala. 1, 2, 3.
<laughs> Uyandım.
<laughs>
<laughs> Biliyordum.
Uyumadığını biliyordum. Aa, hayır hayır yapma. Çok gıdıklanıyorum, yapma yapma. Uyanmayacaksın. Ben biliyorum. Bana cevap vermeyeceksin. Uyandığın zaman da elimi bırakacaksın. Mutlu yaşamına engel olmak istemiyorum. Defalarca ayrılmayı düşündüm. Ama yapamıyorum işte Dhaani. Ben yapamıyorum. Belki de annen haklı. Şu anki durumundan ben sorumluyum.
Sen ne yaptın? İlaç alırken dikkat etmeliydin. Davranışların yüzünden neler olabileceğine dair bir fikrin var mı? Dhaani hayatını kaybedebilirdi. Ve Viplav sonra hapse girmesi gerekse bile seni öldürürdü. Bunları bilerek yaptın değil mi Parsiya? Ha? Söyle.
Sen aklını mı kaçırdın kadın? Kimden bahsettiğin hakkında bir fikrin var mı acaba? O akıllı ve dürüst bir insandır. Benim ve Dhani'nin hayatını o kurtardı. O bize yeni bir yaşam verdi. Sen ne diye sebepsiz yere bu şekilde olay yaratmaya çalışıyorsun?
Dulari teyze, boş ver. Bu insanlar gerçeği göremiyor.
Niye orada dikilip duruyorsun? Gitsene.
Bak.
Hey! Git de kocana göz kulak ol sen. Ortalıkta deli gibi dolaşıyor. Aklını kaçırmış gibi. Benimle Dhaani hakkında konuşma şekline gelince de kocan beni değil, seni öldürdüğü için hapse girecek. Senin gevezeliğine tahammül edemeyecek, anladın mı?
Bu ne cüret?
Hey, kes sesini.
Lütfen yumuşak sesle konuşun. Burası hastane.
Dinle. Bundan böyle benimle konuşurken diline dikkat et. Çünkü kendimi kaybedersem neler yapabileceğimi hayal bile edemezsin. Anladın mı? Ha? Hadi git. Git buradan.
Dulari anne, bunlar nasıl oldu anlamıyorum. Hemşirenin bana verdiği reçeteyi aynen eczaneye verdim ben. Sonra da getirdiğim ilaçları hemen hemşireye verdim. Bir şeyler nasıl ters gider? Dani'ye bir şey olsaydı kendimi affetmezdim ben.
Hayır. Parsiya, neden kendini suçluyorsun oğlum? Yapma. Herkes hata yapar. İnsanların ne dediğinin hiçbir önemi yok. Hele de onun gibi bir kadının. Onu ciddiye alma. Dhaani ve ben senin nasıl olduğunu biliyoruz. Yapma. Oğlum, sen kendini üzme lütfen. Şimdi Dhaani iyi, öyle değil mi? Onu bir an önce eve götürmemiz gerekiyor. Sen üzülme lütfen.
Şükürler olsun. Dani'ye bir şey olmadı. Viplav, dediğim gibi sanırım dinlenmen lazım. Dhaani şimdi iyi. Kocası ve annesi ona bakmak için buradalar. Ve Atarva, oğlumuz çok şey yaşadı. Şu an sana ihtiyacı var. Bu yüzden hepimizin Banaras'a geri gitmesini öneriyorum.
Viplav, bilmiyordum. İsteyerek yapmadım.
Yapmadığını biliyorum ben. Sen Dhaani hakkında kötü düşünmezsin. Doktorun söylediklerini duyunca çok korktum birden. O an hiçbir şey düşünemedim. Dhaani ile olan bağınıza hiçbir itirazım yok. Senin yerinde başka biri olsa aynı şekilde tepki verirdim.
Viplav, gidelim mi?
Sen git.
Tamam, anlayabiliyorum.
Bir insan birini nasıl bu kadar çok sevebilir? Bunca yıldan sonra bile Viplav, Dhaani için ne kadar çok endişeli. Deliye döndü. Oysa ben...
Burada bir saniye daha duramayacağım. Bunu görmeye dayanamıyorum. Viplav'ın gözlerinde Dhaani'ye olan aşkını görmeye gerçekten dayanamıyorum. Aşk, aşk, aşk. Dhaani'ye olan aşkından başka bir şey yok. Viplav ona olan sevgimi göremiyor mu? Dhaani'nin durumunu görünce Viplav'ın yüreği ağzına geldi. Onları ayırmak için ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım?
Affedersiniz.
Ağlama canım. Merak etme. Annen yakında iyileşecek.
Prensesim, güzel bebeğim.
Dhaani şimdi nasıl?
Şu an iyi.
Tamam.
Her şey yoluna girecek canım. Annen yakında iyileşecek.
Buyurun.
खो गया, गुम हो गया, वक्त से चुराया था जो अपना बनाया था। ओ तेरा वो मेरा साथ निभाया था जो अपना बनाया था।
चदरिया जीनी रे जीनी, चदरिया जीनी रे जीनी, आंखें भीनी ये भीनी ये भीनी, यादें झीनी रे झीनी रे झीनी।
Doktora hastanın uyandığını söyleyin.
Anneanne, annemin yanına gitmek istiyorum.
Tamam prensesim, kendini daha iyi hissetmeye başladığında onu görmeye gideceğiz, olur mu?
Vida?
Canavar amca, anneannem istediğim halde beni anneme götürmüyor. Lütfen beni ona sen götürür müsün? Annem şimdi iyi değil mi?
Evet. Annen şu anda iyi. Doktor ona güç verecek iğneler yaptı. Annen şu an çok iyi. Evet.
Gerçekten mi?
Gözlerini de açtı. Gözlerini açar açmaz ilk önce kimi sordu dersin? Seni tabii ki.
Öyle mi?
Anne, Buçiya gözlerini açtı.
Anneanne, canavar amca anneme senin Buçiya dediğini nereden biliyor?
Ben nereden bileyim güzel bebeğim? Ne o, bir avukat gibi beni mi sorguluyorsun ha? Gel hadi.
Dhaani, sen bu iddiayı çürütebilirsin ama Vida kesinlikle benim kızım. Aferin benim kızıma.
Bak, annen ve Vida geldi.
Canım kızım, annene gel. Ağlama canım. Bana hiçbir şey olmadı.
İyi misin anneciğim?
Evet Vida, iyiyim bak. Bana hiçbir şey olmadı. Sen yemek yedin mi? Vida, yemek yedin mi?
Ben ona yedirdim.
Sen yedin mi anne? İhmal etmeyin. Hem aç hem de yorgun olmalısınız.
Ne var? Açlığa mahkum olduk. Daha erken iyileşmen gerekirdi. Çok endişelendik. Yememizi nasıl beklersin? Annene baksana. Bir günde ne kadar çok zayıfladı. Eridi.
Kilo vermesini sağlamanın en iyi yolunu buldun.
Anne, biliyor musun? Sen hiçbir şey yemedin. Bütün gün sadece uyudun. Canavar amcanın doktordan sana enerji verici iğne yapmasını istediği iyi olmuş. Babam burada olsaydı senin herkesi azarladığın gibi onun da seni azarlamasını isterdim. Yani seni azarlamak için birinin olması gerekiyor.
Çok doğru dedin. Ben de seni azarlamalıyım. Kimseyi dinlemiyorsun.
Efendim, ziyaret saati dolmuştur. Hastanın yanında sadece bir kişi kalabilir. Odayı boşaltın.
Teyze, sen Vida'yı eve götür ve biraz dinlen. Ben burada kalırım. Hiç merak etme.
Sen git Parsi'ye, ben Dhaani ile kalırım. Hadi.
Teyze, ağlarsa ben Vida'yı susturamam. Benden çok senin dinlenmeye ihtiyacın var. Merak etme, ben her şeyi hallederim. Sen hiç merak etme. Git ve dinlen. Hadi.
Gel hadi.
Ben annemle kalacağım.
Vida, anneannenle git kızım.
Yine geleceğiz prensesim. Ha? Annem biraz dinlensin. Hadi. Dikkatli ol.
İhtiyacınız olursa beni arayın.
Hastanın yanında hanginiz kalacak? Efendim, bu tableti öğle yemeğinden sonra, bunu da akşam yemeğinden sonra verin.
Peki bir tablet mi, iki tablet mi?
Bir tane.
Her birinden.
Her birinden.
Yemekten sonra mı?
Evet.
Bu öğle yemeğinden, bu da akşam yemeğinden sonra.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hasta sizi çağırıyor.
Ben mi? Geliyorum.
Canımdan çok sevdiğim kişi bana karşı sadece nefret besliyor. Bana söylemiyor ama bugün olanlardan sonra benden daha çok nefret ediyor. Herkesin önünde kendi kızıma kızım bile diyemiyorum. Bir ailem olduğu halde yine de yapayalnızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.